Herkese selamlar, sevgiler. Kanalımıza ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün imkansız bir challenge'a başlıyoruz. 0 KD ile Fatih'e kasacağım. Can sıkıntısından ne yapacağımı şaşırdım. Ne yapsam ne yapsam diye düşünürken böyle manyakça bir fikir geldi aklıma. Şimdi normal şartlarda ben bir kendimi göstereyim. Şöyle istatistiklere girdiğimizde bu sezon için işte takımda 146 maç atmışım, 4 KD'm var. Eşli de keyfine 14 maç attım. Tabi bunlar hep keyfine. Ondan da 4.43 KD'm var. Tekli de 21 maç işte öyle full rush bodozlama atladım bilmem ne. 2.95 KD'm. Şu an rank olarak teklide elmas 5'te iyiyim. Teklide kasmayı düşünüyorum bu arada. Boostlayan işte takımımda benim boostladığım biri falan olmayacak. Yani biri çatır çutur oynayacak da ben yanında bedavadan 0 kille her maç puan toplayacağım değil. Çatır çutur kafamı ve işte pusuculuk <laughs> yeteneklerimi kullanıp 0 KD ile, yani 0 KD'den kastım şu andan itibaren elmas 5 olduktan sonra şu an 2.91 KD, 2.95 KD, şu andan sonra bot haricinde gerçek adam vurmadan Fatih'e çıkmayı planlıyorum. Rank uzmanı aha karşınızda. 16, 17 ve 18. sezonlarda rank kastım. 16 ile 17'de illallah ettim bıraktım. İşte 18. sezonda da Fatih oldum. Burada yazıyor koskocaman 18. sezon Fatih diye. Tekli de olmuştum yine. Şöyle bir rank muhabbetini anlatayım. Şimdi malum bir UŞN var, bir 5N var. Ben UŞN'de kasıyorum. 5N ile işim yok. Fazla sevmiyorum. UŞN'de de tekli de, eşli de, takımlı da bambaşka böyle şeyler var. Olay dönüyor yani bu rank işinde. Hepsinin tabii kendine göre avantajları var, dezavantajları var. Kolay olduğu taraflar var, zor olduğu taraflar var. Hani takımdaki arkadaşlar çok basit zannediyor teklide, eşlide rank kasmayı. Hakikaten sabır, yetenek işi. Hani yalnızca eğim değil, oyun bilgisi de hard seviyede gerekiyor. Çünkü çok çılgınca maçlar dönüyor ki bence en zor eşli, sonra tekli ve en son takımlı maç olarak yani. Yani düşük ranklarda eyvallah. Tamam giriyorsun çatır çutur vuruyorsun. Hani birebir işte Biden'da takım arkadaşı seni vurmuyor falan. Ama yüksek ranklarda o şekilde olmuyor. Hani takımlının olayı, ben rank muhabbetini en baştan anlatayım. 16. sezon 16. Aralık diyemedim. 16. sezonda eşli kastım. Oyun sezonunda sezon başı takımlı denedim. 3 gün falan uyumadan oyun oynadık. Böyle %50 win oranımız falan vardı takım olarak. Takımdan bir arkadaş Fatih oldu. Şöyle bir sağlam uyku uyuyup dinleneyim dedim bir gece.
İşte 1900'lü falan sıram. Sabah uyandığımda 6000 küsür görünce bıraktım. Ya takımlı da maçlar daha easy dönüyor, daha kolay dönüyor. Win almak daha kolay takımlı da. Ama takımların da zor tarafı işte puan her gün belki 100 puana yakın yükseliyor. Yani atıyorum bugün 5000 puanla Fatih olunuyorsa işte yarın 5100'e çıkıyor falan filan. Eşli de işte günde 40-50 puan kadar artıyor bu Fatih sıralaması. Bugün 5000 puanla Fatih olunuyorsa yarın işte 5040 puanla falan Fatih oluyorsun. Teklide de günde 20-25 puan falan artıyor. Yani bugün 5000 puanla Fatih oluyorsan yarın 5025 puanla Fatih olunuyor. Ama şöyle bir muhabbet var. İleriki ranklarda haliyle son 10 kişi arasına kalmadığın zaman puan vermiyor yani. Alacağım bir puan, 2 puan, 20 kişi falan varken öldün de eksi yiyorsun ya. Şimdi zor tarafı bu. Tabii takımlı kolay deyince hani böyle bazı arkadaşlar aa öyle şey olur mu falan diyebilir. Nedenini açıklayayım. Ne olursa olsun son alanlarda, yüksek ranklarda fazla adam kalıyor genelde. Takımlı da atıyorum 30 adam olduğunu düşünün. 4'e bölün. Yani ortalama ne yapıyor? İşte 7-8 takım yapıyor ya da 10 takım yapıyor deyin. Yani 10 farklı konumda duran, 10 farklı noktada fight dönebilme ihtimali var diyelim. Ama eşlide mesela 40 kişi kaldığında, 30 kişi kaldığında 15-16 takım oluyor. Yani 15-16 farklı konum. Biriyle fight'a girdiğin anda bambaşka taraflardan işte sana farklı takımlar sıkmaya başlıyor. Arada kaldığını bir anda fark ediyorsun. Teklide bu rakam zaten 30 kişi kaldıysa 30 farklı konum demek. Yani her ağacın altında, her binanın içinde, her köşede pusan oluyor. Atıyorum teklide veya eşlide son alanlarda bir fight'a girdin. 10-15 saniyeden 20 saniyeden fazla sürdü mü öldün yani. Eğimin istediği kadar iyi olsun. Yani direkt öldürmen gerekiyor. Gördüğün anda şak vurdun, düşürdün, öldürmen gerekiyor. Yoksa fight böyle bir 30 saniyeyi buldu mu tamam, başka bir yerden sesi duyan pusa pusa geliyor arkadan şakırt diye seni düşürüyor. Yani o yüzden hakikaten eşli ve tekli takımlıya göre oyun açısından çok daha zor. Ama takımda da işte oyun kolay diyorum ama puan çok hızlı yükseldiği için çok aşırı oynamak gerekiyor. Yani atıyorum sezon başı sabah 5'te sezon sıfırlandı. Fatih'e kasacaksınız. O sabah 5'te başlıyorsunuz. Takımlı da Fatih olacağım diyorsan günde 7-8 saat, 10 saat, bir hafta falan oyun oynaman gerekiyor. Eşli de 4-5 saat, 6 saat kurtarıyor. Tekli de 3-4 saat falan kurtarıyor yani.
Şimdi benim de niyetim şöyle, geçen sezon istatistiklerimi de göstereyim. Nerede? Şurada 18. sezon. Takımı da full keyfini attım geçen sezon. 3.10 KD'm var. Eşli'de de ilk başlarda biraz boostlamıştım. Sonra keyfini attım. Yani 2.5 KD'm var diyelim onda da. Teklide Fatih oldum. 162 maç oynamışım. 2.65 KD'm var. Yani KD'm 2.5-3.5 arası. Orta karar bir oyuncuyum. Öyle çok elim kolum mükemmel oynuyorum falan, öyle bir iddiam yok zaten. Ama bu oyun yalnızca eğimin mükemmel olmasıyla alakalı değil. İyi rotasyon atabilme, iyi yer tutabilme, efendime söyleyeyim işte nereden adam çıkar, nereden arkalanırım, nerede durursam işte şey olabilir, nerede pusuyor olabilirler. Yani oyun bilgisi ve eğimin toplamından ibaret. Ben de oyun bilgime güveniyorum. Şu an dediğim gibi şöyle baktığımızda 2.95 KD'm var tekte, 3 diyebiliriz. Kademem de elmas 5. Şöyle sıralamaya da hızlı bir şekilde bir bakayım hemen. Şöyle teklide şu an en iyi %10'daymışım. Ya tahminen teklide bir 20 bin kişi falan Fatih'e kasıyor. Eşi de işte 40-50 bin kişi civarı. Takımda 100 bin civarı kişi kasıyor Fatih'e. Şu an ilk 100 4481 ise tahminen 4400 civarı, 4300'lerin sonlarında bugün itibariyle işte Fatih olunuyor. 3. haftanın ortalarındayız. Epey geç bir zaman bu arada. Hani bugün Haziran'ın 2'si çarşamba günü. Rank kasmak için, Fatih'e kasmak için bayağı epey geç bir zaman. Ama deneyeceğim. İnşallah yapabilirim. Şimdi tabii hani öyle genelde işte video atanlar böyle 15, 20, 30 kill falan topluyor, atıyor vesaire. Bizde öyle bir durum olmayacak. Onun yerine ben şunu yapmayı düşünüyorum. Her gün 50 puan falan kassam, şu an benim bugün itibariyle 1200 puana ihtiyacım var. Bir 4-5 gün sonra bir 100 puan daha artar. Yani ben Fatih olana kadar 1400 puan falan kasmam gerekiyor. Tahminen 4600-4700 puan arası ben Fatih sıralamasını yakalarım diye düşünüyorum. İşte günde 50 puan kassam ne yapıyor? Aşağı yukarı 30 gün bir ay zaman yapıyor. Ben her gün girdiğim maçların işte kaç kişi varken nasıl öldüm ve bana kaç puan verdi. Böyle işte o gün girdiğim tüm maçların o kısımlarını böyle 30'ar 40'ar saniye kesip bir kolaj yapıp sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Hem kanalıma abone olup bana destek olduğunuz için, videoyu izleyip beğeni attığınız ve yorum bıraktığınız için sizlere şimdiden teşekkür ediyorum. Tabii bildirimleri tümü şeklinde açarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada sizler de düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.
Watch out!
Bu BRDM bizim ilk ona giriş biletimiz. Hatta ilk 5'e bile giriş biletimiz olabilir. Teklide son alanlarda atıyorum 14 kişim var burada. 14 farklı konumda pusan adam oluyor. BRDM'yi kimse sıkmıyor. 5-6 kişi kalana kadar. Çok komik bir görüntü aslında. Ya biri sıkarsa başka bir taraftan pusan biri muhakkak onu alıyor. O yüzden kimse sıkmıyor 5-6 kişi kalana kadar. Uçmayı başardı sonunda ya. İyileri bir geri bir şeyler. Ya yetişsin. İkinci olmak istiyorum. Öldün sen de. Birinciye bedava. Normalde bir bombalı kişi vardı da işte. Öldürmeyeceğiz kimseyi dedik bir kere. 23 puan. Güzel, güzel. Bereket versin. İki tane Botingen Streise.